Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan selamlar. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Seyirler.
Team doesn't have a lot of time left.
Biraz vurdum en azından.
Aa,
Gel buraya.
Nerede pusuyor?
<laughs> Sen de gel buraya.
Al işte. Kanka tavalayacak artık koş.
ya of ya.
Şimdi
Abi beni tavalayacak.
Ya ben hiç savaş yemedim bu arada.
Ağlayacağım.
Ya.
Killing spree for the blue team!
sen de miydin? Neyse ben
Bir şey diyeceğim, neden?
Bizim de.
Team
Teşkilatın başı Fatma.
Ne zaman?
match, let's go.
Yöneten Ruzi.
Alakası yok. Yok yok.
Bir şey yok.
Biz
Yalan.
Unut onu.
4 kişi beraber mi koşacaksınız?
Dedim ama bak çok ince vuruyor.
<laughs>
Hı hı.
Evet.
Peki şöyle kayarak bir tane vursam?
Bugün öyle planladık.
Vuramadın.
The blue team has scored for
Böyle mesela.
Vurdu bu arada
the first
Şey.
kanka.
time!
Ortada.
Yedi yedi.
Tek yemem bu arada.
Tava ya. Of.
O Ceren.
Ceren tava.
Yo tava yok. Anlaşmıştık. Bak tava yok.
Ceren tava bu arada.
Tava.
Sağdan geliyor kanka.
O ikisi kim çekti?
neden tava yok? Ben bugün tavalandım ki.
Ne zaman?
Bence var bir tavamız.
Ha. Aynen tavamız var.
Nerede bu?
Oha tavasına çarptı ya Fatma'nın.
<laughs> Abi başladın şimdiden yani.
Neyse ben biraz tutayım.
Olmaz böyle.
<laughs> Sen ben seni göreceğim.
<laughs>
Geliyor sağdan, soldan. Ama nereye orada?
Sağdan geldi.
Uy.
Helal.
<laughs> 3 3 hadi bakayım.
Ben bile inanamadım. Bu sefer dişli rakipleriniz.
Yedi yedi.
Ya.
Abi bu arada sen bana yumrukla gelirsen Ruzi de oradan vurur yani.
Bizi bu arada
Evet, ben
Ben
ay yedim ben.
koruyorum. Ben koruyorum bu arada.
Ben yedim kanka bir
Aa ben sizin base'e geçeyim yani.
Arkanızdan mı geçecek?
Bir şey diyeceğim, bizim base'de, şey kendi base'inde.
Sola baksana Ceren.
Ya. Of.
Hayır.
<laughs>
Ya sen nasıl inandın ona?
<laughs>
Bu arada
Ah!
İnanmayacak.
B'de duruyor kanka.
Yani
Kanka tava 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 tava.
Nereye tava atıyorsun?
La atsana.
Gel gel. Gel gel bak.
Hayır.
<laughs> Ya.
Helal helal.
Ceren adamsın bu arada.
Ya Ceren ya. Hava atmış şimdi güzel.
Fulcan'a mı tava atacaksın?
Aldık onu.
Evet abi.
<laughs>
Biz de böyle.
Ben bir evine git.
Şey,
Ya.
Sen de evine dön. Sen de evine dön.
elim kaydı orada benim.
Sen de evine dön. <laughs>
Oha.
Aldım aldım.
He, döndün abi.
Ya üçünüz birden yani. Hani siz bilirsiniz yine de.
Ya abi bırak ya.
Tek kaldım gelin.
Üçünüz bir anda döndünüz eve de.
Bizden kurtulursun da
Ne yapıyorsun?
Bir
bizden kurtulamaz.
Vuramadın. Yine vuramadım.
Bunu vururum ama.
yedi. Ya abi yiyorsun, tek yer misin artık?
Ya.
O da gitti. Başka?
Ya of ya.
Sıra sende o zaman. <laughs> Easy ya.
Ama hı?
Tek yemiyor bu arada. Tek yemiyor ya.
Abi easy ya. Bayılmıyorum.
Helal.
<laughs> Ölüyorum. <laughs> Bayılmıyorum. Direkt ölüyorum.
AVM var mı bu arada?
Sen bir git evine.
<laughs> Gitmedi.
Sen de bir git. Oha! O zaman sana bir tava. Lan oha ya.
Helal.
Nereye gidiyorsun?
Abi bize tava atmaya çalışma bu arada. Yani ayıp.
Yani 4 kişi tava 4 kişi tava
Melike aldın onu.
Ben zaten çok fazla tava yedim.
yiyorsanız ben ne yapayım?
Hiç tava yeme gibi bir niyetim yok. O yüzden kaçıyorum.
Evet, çek. Şu yukarıdan bakıyordu.
Oho base'te mi duracaksın?
Evet öyle yapıyordu.
Yo ne beyzi?
Base'tesin ama.
No mercy!
Ay. <laughs> Ay.
Target down!
Yemediniz o numarayı, yemediniz.
Melike attın o bombayı.
Ya bomba yok.
Aa, kocaman bomba var.
Bomba atan bendim de.
Yok abi, benim bombalarım meşhur bu arada.
Nice shot!
Onun üstüne bomba atmış.
Attım o bombayı.
Ya. Ya bir tane yiyorum ya, arkasından biri daha vuruyor.
Helal, çok iyi. Mükemmel asist yapmadım mı ama?
Üf. Hadi aldık.
Bu arada ben oynamıyorum.
Aldık bu oyunu. Hadi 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 hadi. Kendinize gelin.
Ya.
Killing spree for the red team!
Hadi.
<laughs> Lan. Hala öndeyim, hala umudum. Sıkıntı yok.
Yap. Sağda ama soldan. Ne öyle?
Sağda.
Ya ama yedin ya. Niye ölmüyor? Ben tek atamıyorsam benim için baya bir sıkıntı.
Abi yapacak şey yok. O zaman kafaya vuracaksın yani. Ağlamaya gerek yok.
Haydi.
Burada.
Yedi bir tane. Yedi yedi yedi.
Ağlayacaksan oynamayalım abi.
Aldım aldım.
Kanka tava attım ama almayın böyle.
Aldım.
Ya yok yok. Şey şimdi video atacak ya, rezil olmasın o kadar. Yani zaten yeneceğiz, rezil olacak.
Yo.
Aha, aynen yenersiniz.
Aldım.
Musab video başlığı ne?
Sağda bu arada.
Aşiretli vs attım mı?
<laughs> Aşiret ağasıyla tava attım.
Gözün içinde sağda.
Ay.
Ağlarıyla. Kendinizi mi kör ettiniz? Helal olsun.
Ay yedim. Kaçıyorum kaçıyorum.
Kaç kaç kaç.
Enemy down!
Ya
Ya.
Helal.
Aldım sana.
yine vuruyor.
Helal.
Ceren adamsın.
Ben
Caranacım.
Ceren yedim.
oynamıyorum bu arada. Ben sadece tava
Hayır.
Ya of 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 of.
attım.
Lan nasıl?
<laughs>
Ya.
Al işte dedik ama.
Fatma antrenman yapacağım bu arada.
Yapma, hiçbir şey yapmadım bu arada. Full AR oynadık bugün.
Dead!
Oha 3 kişi ve bir tanesine değmedim orada mermi harbiden.
Ya.
Lan önüm zaten etten duvardı. Mermi nereye gitti?
Önünde.
Aa, sağda.
Hayır.
Half of the match is over, and the red team is in the
Ya birinciyi vuramadım mı gibi
Ya.
lead.
ya.
Abi bir ağladığın gibi foton gitti.
Neyse ambara atarız ya.
Ağlama sesin ta buradan geliyor. Aa, sağda.
Kanka.
Ay ıskaladım. Yedi bir tane yedi.
7 7.
Gel gel. Ben bu canla da alırım, siz rahat olun.
Ya. Tavalayacaktım ben. Yoksa alırdım.
Tavaladın şu an.
Tamam aldım.
Abi sabah tavaladığım yetmedi galiba.
Onu yayın kaydı duruyor. Gidip bakabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok.
Ay hoş. Önüme niye öyle çıktı?
Sen al bunu.
Shot!
Sen de al bunu.
Expired!
Kızlar farkı kapatıyor.
Sen de al bunu.
Gitmeyin gitmeyin.
Ben almam bunu.
O zaman bunu al.
Nerede?
Sen al o zaman, sen al. Boş ver onu. Sen de al bunu. Ay! <laughs> La var ya, vursaydı.
Helal helal helal.
Acı.
İyi iyi iyi.
O elinde tavayla gezen kim?
Abi bu arada.
Hangi delikanlı?
Melike.
Ya abi bu arada şey yani ayıp.
Bu arada sadece tava atıyorum.
Onun kutsal görevi kapatmak.
Yanımda kanka. Kanka
<chuckles>
Tamam.
ya of
Helal.
Ya.
çok yedim. Ya ben intikam istiyorum.
Fırsatçı.
Fırsatçı mı?
Var ya, bekliyor bekliyor öyle.
Önümde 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 önümde.
Geldim.
Sen al bunu. Ah, oha yine.
<chuckles>
Ben fırsatçı görüyorsunuz mu arkadaşlar? Arkadan hemen.
Ya bırak ya.
Benim çıkmam lazım buradan. <laughs> Neyse tamam tamam artık bitti. Bu kadar yeter.
Melike tavanı topla kanka.
Aa, oraya da pusma bu arada abi ya. <chuckles> Melike tavayı bırak elinden. <chuckles>
Melike nerede ya? Lan bomba yok. Oo bomba yok.
Serap abla,
Bomba atıyor. Ben bomba mı attım?
Serap abla nerede? Tutamadım. Ya ama
Ya ben vurdunuz sandım. Hiçbir şey yapmadım.
tokatlıyoruz bu arada.
Aha. Nereye gidiyorsun?
Ekip oynuyor. Oha.
Nereye gidiyorsun?
Ya bir
Kanka öldüm yani.
Ne oldu? Ne dedin?
şey diyeceğim. Önüme geçecek durun.
Sesin gelmedi de. Sesin gelmedi de Ruzi. Ne dedin?
Bu arada ben challenge yapıyorum.
Gitmeyin.
0 kill alma.
Bak
Neredeydin? Neredeydin?
Haberiniz olsun.
<chuckles>
ya duvar yapıyor kesin.
Evet ya.
Bak burada. Bak işte. Tava yiyeceğim şimdi.
Abi böyle pusma bu arada.
Ya <laughs> pusma mı?
Ben böyle pusarsan böyle alırım.
Lan 4 kişisiniz. Ne yapayım? Ortada mı gezeyim?
Evet.
Kanka beni niye tavalıyorsun? Sen deli misin?
Sağda. Bu arada 6 kilimde 6 asist yapmışım.
Ya
Böyle de bir oyuncuyum işte. Hani.
öne geçti bu arada. Fark ettiyseniz sen de.
Ya.
Okey, challenge bozacak diye vurmuyorum. Yoksa vururdum.
Ya Melike.
Ya bir Melike'ye bak.
Oy vurdum kanka. Bozuldu bu arada ya.
Vurmasa.
Üzüldüm bu arada.
<chuckles>
Neyse öndeyim ya.
Bir tık moralim bozuldu.
Gelmeniz lazım. Siz bilirsiniz.
Bir şey diyeceğim.
Ya
Yok öyle bir şey. Hadi almamız lazım.
aynen niye base'te duruyorsun? Çıksana.
Ne Beyzi?
Evet.
Öyle bir şey yok.
Evet abi görüyorum şu an seni.
Bak base'tesin ama. Bak şimdi beni of
O bomba vardı da orada. Sen bilirsin yine de.
böyle bir şey olamaz.
Nereye Dedi. Nerede bu?
Abla desene bana bomba var diye.
<laughs>
Abi sen bir böyle yani neyse.
Neyse base'de bekliyorum. Siz bilirsiniz. İsterseniz gelmeyin.
Ya abi.
Ne abi?
Ya abi.
Vallahi siz bilirsiniz. Ben gelmem.
Bomba attı. Ama çık ya.
Ama bu şike.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bu hile ya hile.
<laughs> Deli misin? Öyle bir base'e git. Sen de.
Kanka hayır, alıyor alıyor, gitmeyin, manyak mısınız?
Gitmeyin.
Kanka olmaz bu arada.
Hayır.
Zaten challenge bozuldu.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Yani sordum mu ne yapıyorsun?
Ben gerildim şu an, bir dakika.
4 fark mı? Nasıl ya? 4 fark nasıl oluyor ya? Bir de ooo bir de şey yapıyoruz ha.
Ya abla bomba attım bu arada.
Gitme gitme, bomba attı, bomba attı, girmeyin base'e.
Bir çık oradan.
Ya.
Ya ama ya.
Tavala tavala.
Ha, tavaladın şu an.
Kanka tavalıyorum.
Gel gel. Gel gel gel.
Great.
Tavala tavala.
You're about to win.
Ama biraz vurdum en azından.
The red team doesn't have a lot of time left.
Aa!
Gel buraya.
Nerede pusuyor?
<laughs> Sen de gel buraya.
Al işte. Kanka tavalayacak artık koş.
Ya of ya.
Hadi.
Abi beni tavalayacak.
Ya ben hiç tava yemedim bu arada.
Killing spree for the blue team!
Sen de mi yedin? Neyse ben hayattayım hala.
Bir şey diyeyim, neden söylemiyorsunuz ortada olduğunu? Ben hiç tava yememiştim. Bununla övünüyordum
Ya bir git ya.
Hayır, hayır, ben bugün tava yiyemem cidden.
ya.
Ben çok fazla tava yedim. Hayır abi ya.
Ben hayatımda yememiştim hiç tava ya.
Ha internette
Gel gel gel.
Asla şaka yaptım bu arada.
vurmayın beni vurmayın.
7 7 7.
Gel gel, ne oldu?
Yedi yedi. Canı bir, canı bir.
Öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok. Canımı fullledim. Sıkıntı yok. Gel.
Blue team victory.
Ya
Ya.
Ya.
bir daha, bir daha, bir daha saymam ben bunu.
Ya ama
Saymam bu arada.
ben de mi tava yedim?
Sayılmaz bu. Sayılmaz bu arada bu. Bir daha abi.
Evet. Evet.
Bu arada challenge'ımı
Çok pustun abi. Abi çok pustun, hayır.
Ya şimdi bu VS'ye de bir abone olmanız yok mu?
bozdurdum yani.
O var tabii.
Yok tabii ki yok. Olmayın abone falan.
Ya bırak ya, bırak ya.